Bu araba yaramaz. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dubai'de ikinci el araç pazarına gideceğiz. Araçların fiyatlarına bakacağız. Orada inceleyeceğiz arabaları. Çok lüks segment araçların olduğu bir yer değil. Daha genele hitap eden araçların olduğu yere gideceğiz. Hadi beraber gidelim. Al Futtaim'e geldik şimdi. İkinci el araç pazarı. Bu Al Futtaim Dubai'de değil gerçi, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Honda'nın, Lexus'un, Toyota'nın ve birkaç markanın da genel distribütörü. Fakat bu ikinci el araç pazarında sadece distribütörü olduğu markaların değil, birçok markanın ikinci el araçları var. Onları inceleyeceğiz. Şöyle ufaklardan başlayalım Gözde.
Başlayalım.
Toyota Yaris. 19 model. 100.000 kilometrede. 1.3 motor varmış. Fiyatımız neymiş?
Fiyatı ne? Arabanın fiyatı 51.000 dirhem. Aylık 830 dirhem ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Tabii ki öncesinde bir down payment da yapmanız gerekiyor ama şu an o ne kadar bilmiyoruz tabii.
Şimdi en ilgi çeken arabalardan biri bu olur. Bunların hepsi Yaris zaten. Çok güzel bir füme renkte Golf R var. 2019 model, 48.750 kilometrede 142.000 dirhem. Aylıkta 2004 dirhem ödeyerek sahip olabiliyorsunuz.
Bu arabanın peki özelliği ne? Normal Golf'ten farkı ne bu arabanın?
Bunlar 2000 motor, bir de 290 beygir civarı. Çok güçlü bir araba.
Bir de R harfi var tabii ki fark olarak.
Neyi var?
R harfi.
R harfi var, evet.
Şimdi bunlar ne?
Oo.
Chevrolet.
Bunlar Chevrolet Spark.
Ay biz bunlardan kiraladık.
Kiralamıştık ilk geldiğimizde.
Günlük ne kadara kiralıyorduk?
80 dirhem. 2020 model, 72.000 kilometrede
40.000 dirhem.
40.000 dirhem.
595 dirhem aylık ödemesi var.
Genç kızların sevgilisine geldik şimdi de.
<laughs>
Nissan Micra. 2020 model, 70.000 kilometredeymiş. Fiyatımız neymiş? 43.000 lira. 2020 model Passat var burada. 93.252 kilometrede. Fiyatımız 80.000 dirhem. Aylık 1253 dirhem ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Fakat bu arabanın bir farkı var. Motoru 2.5. 2.5 benzinli. Bizdekinden farklı, makyajlı. Buraya gelenler herhalde bildiğim kadarıyla Amerika'ya böyle biraz daha makyajlı gidiyor. O kasalar olabilir bunlar.
X1 var şimdi. Rengi çok güzelmiş ama.
Evet, çok güzelmiş gerçekten rengi.
2017 model 55.500 kilometrede 112.000 dirhem. Head-up display falan da varmış. Fakat bu sanki biraz pahalı geldi bana. Bak senin çok beğendiğin araba var şurada.
Hangisi?
Toyota'nın bir tane
Aa evet ya, çok şeker o araba.
Ninja Kaplumbağa Jeep'i.
Çok tatlı. Bir de renkleri de çok tatlı oluyor. Bak burada.
Bunlar yani böyle dışarıdan tatlı da içleri çok kötü.
Şu araba.
2021 modelinin bile içi böyle 1980-90'lardan kalma gibi.
Ha, ilk kez bakacağım. Dur bakayım ben de şimdi.
Şimdi bu kaç modelmiş? 2022 model 50.000 kilometrede fiyatımız 130 bin dirhem.
Oo, bayağı yeni. 130 bin dirhem. Dirhem pardon.
4.0 motor varmış.
Şöyle bir çekeyim. Çok tatlı bu araba.
Ama gel şu içini bir gösterebilir misin Gözde?
Göstereceğim bir saniye. Önce bir dışının güzelliğini göstereyim. Sonra da içine girelim.
Şu içine bir bakabilir misiniz?
Bakabiliriz, birazcık şey oluyor ama.
Birazcık
Aynen, biraz da şu elini şöyle yap.
şöyle yaptık. Yani gerçekten içi kesinlikle bir 2022 model araba değil.
Şöyle yap. Değil. Ama dışı çok tatlı. İç güzellik mi dış güzellik mi Muratçım?
İkisi de. Toyota GT86. Bu arabayı Toyota Subaru ile birlikte üretti. Bu arabanın aynısını düşün. Birebir aynısı. Sadece burasında Subaru amblemi var. İkisi de aynı arabayı çıkarlar.
Hangisi daha pahalı satıyor normalde?
Öyle fiyatlara bakmadım ama hemen hemen aynıdır. 2.0 motor 88.000 kilometrede 95.000 dirhem.
Kaç yılı araba?
2018. Çok küçük ya. Çok basit. Bu da çok güzelmiş. 2021 model 42.000 kilometrede 180.000 dirhem. Jeep Wrangler Sahara modeli. Ama bizim işimiz Almanlar ya Gözde. Bak şuraya, Almanlar yani.
Hı? <laughs>
Alman deyince duracaksın. 2020 model 42.000 kilometrede. Kaç bu? 5 kaç bu? 520i.
180 bin dirhem.
Evet. Bu arada bunlar 520i'ler Türkiye'de 1.6 motor oluyor vergiden ötürü. Burada direkt gerçek 2.0 motorlar. Audi A6'mız var burada. Bakalım. Bu da 2.0 motor. 2020 model 78.000 kilometrede 165.000 lira. A6 2.0 TFSI.
2020 model 63.000 kilometrede C200 AMG paket 200 bin lira. Mercedesler genel anlamda pahalı Audi ve BMW'ye göre.
Biz buraya ilk geldiğimizde araba bakarken burada Ras Al Khor diye bir yer var. Sanayisi gibi buranın. Orada araba bakıyorduk. Böyle bir tane işte Mercedes araba beğendik, işte o fiyatı da iyi falan filan. Sonra işte adamla konuştuk falan. Bir iki gün dedik biz düşünelim çünkü daha yeni gelmiştik. Sonra sanırım bir cuma günüydü. Murat da dedi ki hadi gel bir tekrardan bakalım biz arabaya. Gittik, orası da kapalı ama arabalar dışarıda duruyor. Biz de böyle arabaların sağına soluna bakıyoruz falan. Sonra Murat arabanın böyle camlarına bakıyordu. Şu detay var ya arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Arabanın ön camındaki işte bu yazılar ve Mercedes amblemi. Murat bir baktı arabada bu yok. Yani hani bu amblem yok, başka bir şey var. Aha dedik bunlar bizi kandırıyorlar yani. Çünkü fiyatı da düşük arabanın falan. Murat bu cam olayını fark ettikten sonra bir işkillendi, adamı çağırdı sonrasında, işte bir kaputu açar mısınız dedi. Adam kaputu açtı, Murat böyle bir şeylere bakıyor. Nasıl anladı anlamadım ama bazı şeylerin boyalı olduğundan şüphelendi Murat. Sonra işte adama bir alet var, böyle gelip bakabiliyorlar. Adama dedi ki hani getir bir aleti bakalım. Adam böyle baktı falan. Gerçekten boyalı çıktı ama adam hala şey yapıyor, sanki bilmiyormuş gibi davranıyor. Çünkü bize dedi ki araba kazasız, arabanın hiçbir şeyi yok. Sonra baktıktan sonra hani Murat da anladıktan sonra adam kabul etti. Yoksa bize adam triye getirip arabayı satmaya çalışacaktı. Kazalı arabayı bize.
Ben sana nasıl anladığımı göstereceğim sonra.
<laughs>
Yani bu ne demek oluyor Gözde?
Dubai'de olsa arabayı alırken insanlara direkt güvenmeyin. Hani bir kontrol ettirin arabayı. Çünkü burada da insanlar yani para için birbirlerini kandırmaya çalışıyorlar ister istemez.
Kesinlikle. Sonrasında o zaten ilk alacağımız yere ben internetten, Google'dan yorumlara baktığımda herkese kazalı araba satmışlar. Sigortadan alıp yaptırıp kazalı araba satmışlar.
Neydi yerin ismi? <laughs> Onu da söyleyelim de.
Nice Cars, Nice Cars.
Aynen.
Ras Al Khor'da Nice Cars.
İnsanlar.
Buradan herkesi uyarıyorum.
Bu nedir?
X3'ümüz var.
X3 mü?
2019 model 33.000 kilometrede 200.000 lira. Yine aynı şekilde head-up display'imiz de var bunda.
Kaç model bu araba dedin?
2019
Kilometresi ne kadar dedin?
33.700 kilometre. Kilometresi iyiymiş.
Evet.
Neredeyse sıfır gibi.
Murat'ı oyun parkına getirmiş gibiyiz şu anda. <laughs> Luna Park.
Buranın fiyatları şu anda eminim pahalı. Yani normal piyasada internette belki bir 10, 15, belki 20 bin dirhem ucuza bulabilirsiniz gibi hissettim şu anda öyle bir.
Ya sonuçta burası galeri gibi yani Türkiye'deki mantıkla.
Evet, galeri gibi. S-Class'ımız var. S450 2019 17.000 kilometrede sadece. 300 bin dirhem.
Bayağı yeni.
Bu arada dirhemin anlık kuru 5.17. Yani bu araba yaklaşık 1.5, 1.550 falan.
Türkiye'de sence ne kadardır bu araba?
Türkiye'de 2010'luk kilometre bu şu anda 4-5 milyon vardır herhalde ya. En son bakmadım ama.
Belki de daha fazladır, en son bakmadık da.
Evet. Nissan Sunny. Buranın yerli ve milli arabası diyebiliriz. Sokakta görüp görebileceğiniz 10 arabanın 5 tanesi belki bu Sunny. Bakalım bunun da fiyatına. 1.5 motoru var. 2020 model 91.000 kilometrede. Fiyatımız 42.000 dirhem. Aylık 689 dirheme alınabiliyor.
42 bin dirhem.
Buraya geldik. Bu araç hepimizin tanıdığı bir araba. Değil mi? Dacia Duster.
Çek.
2019 model 117.000 kilometrede fiyatımız neymiş? 40.000 lira. Fakat gözle şöyle bir uzaktan çekip şuraya yaklaşabilirsek gördüğünüz gibi burada Dacia değil Renault Duster olarak satılıyor bu araba.
Şöyle bakınca bunda bir yanlışlık mı var acaba diye düşünüyor insan ilk.
Evet. Sonradan yapıştırmışlar bunu. 2022 model Kia Sorento. 14.846 kilometrede 130.000 dirhem. Daha bildiğin sıfır araba yani 15.000 kilometre yapılmış.
Burada ne var?
Burada da Q5'imiz var. 45 TFSI. 2020 model 36.250 kilometrede 190.000 dirhem. Burada bir Jeep Rubicon'la birlikteyiz. Bu da çok güzel bir araba. 2020 model 75.000 kilometrede 3.6 motor var. 190.000 dirhem.
Yaris'in böyle uzunu var mı Türkiye'de?
Aa yok, bak bunu gösterelim.
Çünkü kısa normalde Yaris'ler Türkiye'de.
Evet, hatchback'i var. Sanki bir ara sokacaklardı ama geldi mi en son bilmiyorum.
Bu da herhalde Sunny'nin şey versiyonu mu, Toyota versiyonu mu?
Tabii Nissan Sunny'nin Toyota versiyonu direkt. 2019 1.5 72.000 kilometrede
54 bin dirhem.
54.000 dirhem. Dodge Durango.
Ne?
Dodge Durango. Bakayım.
Düşme. <laughs>
3.6 litre 2020 model 16.000 kilometrede. Fiyatı kaçtı bunun?
Fiyatı ne?
Düşeceğim.
<laughs> Düşme. Düş de bari videoda bir olay olsun. <laughs> Lütfen artık böyle şeyler yap biraz. 150 bin dirhem.
Bu araba normalde çok güzel. Belki önceki videoları izlediyseniz bunun eski kasasıyla biz çöle safariye gitmiştik. Çöl kralı diyorlar Land Cruiser'a. Bu arabada 2021 model, kilometresi 113.000. Yani 1,5 senede şaşırmadım ama yani bunları gerçi zaten bunları harcamak için alıyorlar bu arabaları.
Şaşırdın mı ama Dubai'de yani böyle bir şey? Şaşırmıyorum ben.
Yani çöllere vuruyorlar, sürekli yol yapıyorlar. 230 bin lira.
Bayağı pahalı.
Geldik ikinci krala. Burada Nissan Sunny, Land Cruiser ve en çok görebileceğiniz üçüncü araba Nissan Patrol. İnanılmaz büyük bir araba ve her yerde var.
Aynen.
Gerçekten her yerde var. Özellikle Emiratiler bunu çok kullanıyor.
Emiratiler zaten ya G63 kullanıyorlar.
Evet, ya G63 AMG kullanıyorlar ya Patrol kullanıyorlar. 2021 model. 4.0 motor, 55.000 kilometrede 245 bin dirhem.
<laughs> Bir okuyamadın. <laughs> Ne kadar?
245 bin dirhem.
Yalnız arabanın rengi çok güzelmiş.
Rengi güzel. İçinde göstersene, içi de çok güzel.
Genelde beyaz kullanıyorlar ama bu renk çok şıkmış.
Evet, bu rengi çok görmedik.
Şimdi hangi taraftan içerisi daha... Diğer taraftan mı daha iyi gözüküyor? Aa, içi çok güzel.
İçi çok güzel, çok rahat. Bu arada Gözde bak.
Heh.
Approved derken bak burada ne yapıyorlarmış ayrıca gösteriyor.
Ne?
7 gün para iadesi garantili. Arabanın garantisi bittiyse eğer kendi firmasından, örneğin BMW ise AGMC'den 5 yıllık şeyi bitti diyelim garantisi. 12 ayda ayrıca bu firma size garanti veriyor. 99 nokta kontrol yapılıyor ve kendi eski arabanızı getirip çarpılıp burada 100 liralık arabanızı 70 liraya alıp 200 liralık arabayı da 230 liraya size satıyorlar ve ticaret sonlanıyor.
Heyecanlı kocacığım diyorum.
O araba yaramaz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha farklı araç pazarlarında daha lüks araç segmentlerini incelemeye gideceğiz. İnşallah en kısa sürede onların videosunu da paylaşırız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Görüşmek üzere.